Oyuncuları, ekibi, kimler varsa burada herkesi alkışlarla sahneye davet etmek istiyorum.
Malum asla tahmin ettiğimiz gibi biri değil.
Camdaki Kız ekibi geliyor.
Geliyor sevgili Burcu başta koşarak geliyorlar. Harikasınız. Tüm değerli ekibi ve oyuncuları. Harikasın.
Tebrikler.
Hoş geldin.
Tebrikler.
Tebrikler, hoş geldiniz.
Evet, ödüllerinizi takdim ediyoruz Burcu Hanım'a. Burcu Hanım, bir şey söyler misiniz acaba?
Söyleyeyim, çok ağır bir ödülmüş gerçekten bu.
Kolay değil taşımak.
Taşıması zor bir ödülmüş. Ekibimiz adına <laughs> hepinize çok teşekkür ediyoruz bu ödül için. Gerçekten çok büyük bir ekip çalışıyor bu dizi için. Ve gerçekten canla başla çalışıyoruz. Ve neyse ki çok keyifli bir ekip, birlikte çok mutlu olduğumuz bir ekip. O yüzden tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz bu ödülümüz için.
Tebrikler.
Tebrik ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz Camdaki Kız Kanal D.
Burcu seni bırakmıyorum. Bir şeyler söylemek ister misiniz? Çok tebrik ediyoruz.
Reşat Balcıoğlu'nu alalım sahnemize.
Çok teşekkür ediyoruz hepiniz.
Burcu'yu bırakmıyorum, gel. Şu
Neden?
Ödül mü veriyorum bir?
korseye bakacağım. İçinde korse var mı?
Yoksa bir ödül daha mı var?
Korseyle yaşamam, evet, buna alıştım artık. Korseyle yaşıyorum, evet, doğru.
Pekala efendim, Burcu buradayken kendi ödülünü takdim etmek ister misin bilmiyorum ama sevgili Reşat Balcıoğlu buradayken sana dram dizi oyuncusu en iyi kadın oyuncu ödülünü vermek istiyorum. Burcu Biricik.
Camdaki Kız.
Yeter ya. Gerçekten yeter.
Nalan rolüyle ödülünü alıyor.
Sedat bir yandan, sen bir yandan. Bana ağzınıza geleni söylüyorsunuz. Karşılığında bunları yutmamı bekliyorsunuz. Yapamıyorum.
Tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun. Bu ödülü almak için yıllardır ağlıyorum. Şaka değil, gerçekten ağlıyorum. Sektörde biri dedi ki, ay sen ne güzel ağlıyorsun dedi. Sonra bir daha yüzüm gülmedi benim. <laughs> Gerçekten bu gece için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve bana çok kibar davranan ve beni anlayan sevgili magazin muhabirlerimize de çok teşekkür ediyorum. Hepsiyle çok tatlı ve kibar bir ilişkimiz var. İnşallah böyle de devam eder hepsiyle. Tekrar bu gece için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ödülüm için de çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyoruz.
Çok zarifsin.
Alkışlar ekibimize.
Burcu çok zarifsin. Tebrik ediyorum. Anlaşılmak ne önemli bir kelime, değil mi?
Evet.
Ne kadar...
Ve Yusuf İzel'i yeniden sahneye alıyoruz çünkü
Show TV'nin bir dizisi var ki, öyle bir dizi ki, Baba gibi bir dizi, gerçekten öyle. Şahane bir dizi, dram dizi oyuncusu erkek kim?
Tolga Sarıtaş.
Yok.
Geliyor ödülünü almaya.
Mikrofonu davet ediyorum ödülü vermek üzere.
Güzel.
Tolgacığım tebrikler.
Valla yüzlerini görmedim. Beni dövdükten sonra cüzdanımı kurcalamışlar.